Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün on Kasım iki bin yirmi iki. Elhamdülillah arılar kışlık salkıma girdi. Şu an arılar hazır vaziyette, artık baharı bekleyecekler. Bazı arıların stok durumu gerçekten azalmıştı. Son tur besleme yapabildim ama işimden dolayı fazla ilgilenemedim. Bu yüzden bakalım şu koloniyi örnek olarak açacağım size. Bakalım dostlarım, uyuyan güzelleri hep birlikte görelim. Bakalım, bismillah. Görüyorsunuz dostlar. Küme ortada. Salkım tam çerçevelerin orta yerinde. Gördüğünüz gibi. Maşallah. Bakalım bir de bu karniyola arıma bakmak istiyorum. Bakalım bunun kümesi nerede? Gördüğünüz gibi bunda nüfus biraz daha çok. Ama gayet güzel dostlar. Bakalım. Bu kolonimin durumu nasıl? Bunda çift bez var. Bunu kaldırmayayım şimdi. Bu baştaki arımıza bakalım dostlar. Bakalım bunun kümesi salkımı nerede? Görüyor musunuz dostlar? Balı güzel olduğu zaman arı hiçbir şekilde gözükmüyor. Bazı arıların stok durumu zayıf olduğundan dolayı bu yüzden arı yukarıda. Yani bal kesimi olsaydı bu arılar şu an alt yüzeyde salkım düzeyinde olurlardı. Bakın sarıcı arılar hala kış moduna girmemiş. Gördüğünüz gibi hep ölülerini dışarı atmışlar. Bakın bu kolonim komple sarıcı arıları mahvetmiş. Dostlar, Belfast Gold dediğimiz arı bayağı kırım olmuş. Ya nüfus azalttı ya da son şeyleri burada ölmüşler. Bakalım dostlar, Belfast Gold. Am sarı kuzularım benim. Bakın çok güzel küme var. Çok da kalabalık nüfusu var dostlar. İnşallah yazı görür bu arada. Şüphe ettiğim bir kolonim bu. Bir de şu aşağıda var. İnşallah onlar da baharı göreceklerdir. Hala arı uçuşuyor tek tük de olsa. Hepinize Allah'a emanet olun dostlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.